Adım Turan İnan. Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Zeytincilik Araştırma Enstitüsü'nde çalışıyorum. Şimdi kısaca size zeytinde fidan üretimi hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Zeytinde fidan üretimi iki şekilde yapılır. Bir, çeliklerin köklendirilmesi. İki, aşılama yöntemiyle yapılır. Şu anda bizim köklendirme seramızda bulunuyoruz. Burada uygun anaçlık olarak belirlenen ağaçlardan kesilen çelikler bu tavalar içerisinde köklendirilmeye tabi tutuluyor. Bunun için bir takım özel yöntemler gerekiyor. Önce köklendirilecek materyal hormonla muamele ediliyor. Bizim kullandığımız hormon 4000 ppm indolbütirik asit. Bunu hazırlamak için 1 litre hormon hazırlamak için 4 gram indolbütirik asidi tartıyoruz. Bir miktar alkolde eritiyoruz. Alkolü 45 cc'ye tamamlıyoruz. Üzerine de 55 cc saf su koyuyoruz. Bunun içerisinde bu köklendirilecek çelikleri 5 saniye süreyle tutup bir kenara bırakıyoruz. Top halinde 5 saniye tutup bir kenara bırakıyoruz. Daha sonra sırasıyla bu gördüğümüz köklendirme ortamına dikimleri yapıyoruz. Aşağı yukarı gördüğünüz gibi bunun üçte, yani yarı yarıya batırılıyor şeye, köklendirme ortamına. Bu köklendirme ortamının özelliği de şu: birçok değişik materyal kullanılabilir. Perlit, kum, ikisinin karışımı. Yalnız biz en iyi neticeyi mevcut köklendirme materyalinden aldık. Bunun karışımı şöyle: %50 kokopit. Kokopit dediğimiz Hindistan cevizinin lifi. Diğer %25 torf ve %25 perlit olarak hazırlanmıştır. Bu çok iyi bir randıman veriyor. %80-90 çelikler sağlıklı oldukça %80-90 köklendirmeyi sağlıyor. Burada dikilen şeyler aşağı yukarı 60 gün süreyle 60-70 bazen değişiyor. Çeliğin şeyine göre 50 ile 70 gün arasında değişir. Taban sıcaklığı, bunların altında elektrikli ısıtma vardır. Taban sıcaklığı 22 derece, ortam sıcaklığını da 24 dereceye ayarlıyoruz. Bu ve ortam nemini de %85-90'a ayarlıyoruz. Bu aralıkta 60 gün tutuyoruz. Yani bunun orada otomatik olarak bunu yöneten bir sistemimiz de var. Yukarıdan nemlendirme, alttan ısıtma. Yani bu kendi bu sera otomatiktir. Bunu sağlıyor. Ondan sonra köklenenleri Köklenme tamamlandıktan sonra buradan söküm yapılıyor. Sökümde şunun gibi kallus oluşanlar henüz kök oluşmamış. Tekrar burada görüldüğü gibi yatırılarak dikim yapılıyor. Bunlar sağlama çıkacaktır. Az bir miktar da fire çıkabiliyor. O sağlıklı olmayan veyahut da yeteri kadar beslenmemiş çeliklerde daha önce görüldüğü gibi köklenenler de doğrudan alıştırma serasında dikim işlemine tabi tutuluyor. Gördüğünüz bizim köklendirme serasının dışarıdan görünüşü. Gördüğünüz gibi bir takım tedbirler alınmış. Güneşten korumak için üzerine örtü çekilmiş. Burada suyumuz kireçli olduğu için su arındırmadan geçiriliyor. Yoksa sislendirme memeleri tıkanıyor. Arındırmadan geçirildikten sonra içerideki sislendirme yapılarak gerekli nem sağlanıyor. Ve ayrıca şurada kanatların görüldüğü kısımda seranın havalandırılması için nemi stabil hale getirebilmek için kullanılıyor. Çelikle fidan üretimini anlatmıştık. Başka bir üretim yöntemi de aşıyla fidan üretimi. Bu aşıyı nerelerde? Sadece fidan üretiminde değil, bunun dışında doğadaki delicelerin aşılanmasında, çevirme aşısı dediğimiz ekonomik olarak değiştirme zorunlu olduğumuz bahçelerde çeşit değiştirmekte kullanıyoruz. Bir de fidan üretiminde kullanıyoruz. Fidan üretiminde önce çöğürleri yetiştiriyoruz. Çöğürleri biz tohumdan yetiştiriyoruz. Bunlar tescilli çeşitlerden yetiştirdiğimiz tohumlar. Önce tohumları hazırlamak gerekiyor. Tohumları da şöyle hazırlıyoruz. Topladığımız tohumları önce etinden ayırıyoruz. Palper dediğimiz bir cihazla et ve çekirdeği birbirinden ayırıyoruz. Bu tohumları bir yıl süreyle kuru bir yerde bekletiyoruz. Doğrudan ışık almayan kuru bir yerde bekletiyoruz. Ardından tavalara ekim yapıyoruz. Bunu da aynen ocaklar halinde ocakları hazırlıyoruz. Üzerine işte gübre alta süzecek biçimde bir gübre döşüyoruz. Geçirgen bir ortam hazırlıyoruz. Gübre, toprak, kum karışımıyla tavaları hazırlıyoruz. Burada çimlenen fidanlar yetiştikten birkaç sene burada kalıyorlar. Daha sonra gördüğünüz gibi torbalara alıyoruz. Bu torbalara alınan fidanlar buralarda bakımı yapılıyor. Çöğür daha doğrusu, bunlar fidan değil de. Dikimden Aşıya gelinceye kadar 3 yıllık bir süre geçiyor. Bu kalem kalınlığına geldiği dönemde aşıya gelmiş demektir çöğürlerimiz. İşte bu dönemde aşılıyoruz. Kullanılan aşılar, yaygın olarak kullanılan aşılar, göz aşısı dediğimiz aşı, kabuk altı kalem aşı olarak kullanılıyor. Bunun dışında da tabii üreticinin kullandığı yama aşı ve İngiliz aşısı. İngiliz aşısı çok az kullanılıyor ama bazı ince çöğürlerde kullanmak zorunda kalınabiliyor. Şimdi bazı çeşitler, şurada gördük, Gemlik, Ayvalık gibi çeşitleri doğrudan biz çelikten üretiyoruz. Ama domat, memecik gibi bazı çeşitler, bunlar köklenme oranları çok düşük oluyor köklendirme ortamında. Onları aşıyla yetiştirmek daha ekonomik olduğu için bunları aşıyla yetiştiriyoruz. Bir de vatandaşın bazen doğrudan çöğür üzerine veya delice üzerine aşılanmış fidan tercihi oluyor. O yüzden de bu da bir zorunluluk oluyor. Ağırlıklı olarak işte dediğim gibi köklenmesi daha düşük olan çeşitlerin aşıyla üretimi tercih ediliyor. Köklendirme serasından söktüğümüz köklenmiş çeliklerin burada dikimini görmektesiniz. Bu normal hazırlanmış işte 1/3, 1/3, 1/3 tarla toprağı, kum ve gübre olarak hazırlanmış harca dikimi yapılmakta. Bunlar doğrudan dışarıya çıkarılmamakta. Doğrudan dışarıya çıkarıldığı zaman çelikler strese maruz kalmakta ve zayiata sebep olmaktadır. Bir dönem ortama alışıncaya kadar bu alıştırma serasında bekletilecek. Daha sonra tavalara çıkarılarak orada büyümesi sağlanacak ve satışa hazırlanacak. Veyahut da deneme amaçlarına uygun olarak üretilen materyal denemelerde kullanılacak. Fazla kirli bir toprak kullanırsak veyahut da işte dezenfekte olmayan bir takım yabani ot, yabancı ot, bir takım şeyler biriktiren köklendirme materyali, dikim materyali kullanırsak, toprak kullanırsak bir takım problemlere sebep olmakta. O yüzden temiz yerden alınmış, işte 1/3 gübre, içinde yabancı ot tohum barındırmayan 1/3 kum ve 1/3 tarla toprağı şeklinde hazırlanan harç cin içerisine dikilmekte torbalarda gördüğünüz gibi. Bir önceki sezonda köklendirilerek alıştırma serasına alınmış olan fidanlar alıştırma serasında yaklaşık 2 aylık bir bekleme süresinden sonra Gördüğünüz üretim tavalarına alınıyor. Üretim tavalarında artık burada normal rutin bakım işlemleri yapılıyor. Yeteri büyüklüğe, boya ulaştıktan sonra yaklaşık bir yıl süreyle bakımı yapıldıktan sonra dikime hazır hale geliyor. Ya enstitümüz denemelerinde kullanılmak üzere denemelerinde kullanılmakta yahut da fazlası da üreticiye satılarak değerlendirilmektedir. Üç çeşit aşının uygulamasını göstereceğiz. Biri kalem aşı, göz aşı ve İngiliz aşısı. Şimdi kalem aşı için önce gördüğünüz gibi iki göz üzerinden uygun kalem alındı. Buradaki malzemelerimiz aşı bıçağı, makas ve aşı bağı, aşı macunu. Şimdi kesiliş. Bu kalem aşı kesiliyor. Evet, kabuk altı kalem aşı. Kabuk iz açılıyor. Uygun hazırlanmış kalem kabuğun altına batırılıyor. Ve şu girdiği yer önemli. Birbirine tam boşluk kalmayacak şekilde. Şimdi aşı bağıyla bağlanıyor. Aşı macunuyla da gerekli açılan yaralar kapatılıyor. Evet, suyunu da kaybetmez. Bunda hiç aşı bağını çözmeye falan gerek kalmıyor. Zeytinde en yaygın kullanılan aşı göz aşısı. Çiçeklenmenin başladığı, çoğunlukla mevsim şeye göre değişmesine rağmen Nisan ayı, Mayıs başı, Nisan sonu, Nisan'ın ikinci yarısı gibi mevsimlerde, bazen Nisan'ın daha ileri tarihlere kayabilir. Daha ön tarih, yani daha öncesine kayabilir. Çoğunlukla bu mevsimde. Kabuk verdiği her dönemde yapılabilir aslında. Yani kabuk veriyorsa her dönemde yapılabilir ama yani bu doğadaki şey uygun mevsimler şu. Şimdi gözün çıkarılışını görüyoruz. Burada tabii dikkat edilmesi gereken şey gözün odun dokuda kalmaması.
Şimdi bunu saracak. 15 gün sonra bu bağ çözülecek. Tutmuşsa üstten kesilecek. Tutmamışsa uygun bir yere ikinci bir aşı yapılıp şans arttırılacak. Yani her tarafını sardı. Şimdi bunu 15-20 gün sonra bu aşı bağının çözülmesi gerekiyor. Ve tutmuşsa dediğim gibi üstü alınacak, sürgünün sürmesi sağlanacak. Bazen daha ince uymayan çubuklarda zorunlu hale geliyor. Pek kullanılan bir yöntem değil ama mecburen kullanılan bir yöntem. Mecburiyet halinde kullanılan bir yöntem. Evet. Burada kalemle şeyin kalınlığının birbirine yakın olması önemli. Ve açılan alanların da birbiriyle tam örtüşmesi önemli. Flüemlerin birbirine değmesi gerekiyor burada yerleştirirken kabuk kısımlarını. Şimdi açık yaraya aşı macununu sürecek.